Değerli arkadaşlar, günaydın. Mantarlı gözleme yapacağız. Gördüğünüz gibi eşim mantarları kesti, hazırladı. Çubuk mantarı bunlar. Tam 1 kilo kesildi, hazırlandı. Bembeyaz. Boğusu da yıkandı. Bir de şöyle harç gerekiyor. Sarımsakları gördünüz. Bir baş soğan ve 4-5 tane yeşil biber. Yağ da biraz da tuz şöyle kavruluyor. İçerisine mantarları şimdi koyacağız. Ondan sonra bunları baharatını katacağız. Ondan önce bu sarımsakları bunun içine doğruyoruz. Gördüğünüz gibi baharat olarak da karabiber katmıyoruz siyahlaşmasın diye. Sadece ve sadece pul biber ve kekik miydi? Ne katacağız?
Pul biber, tuz.
Tuz. Pul biber ve tuz. Bu kadar yani. Baharat olayı. Evet. Bununla birlikte tekrar şöyle soteliyoruz, çeviriyoruz. Zaten gördüğünüz gibi bunlar eridi. Şimdi şu görmüş olduğunuz mantarları katacağız içine. 1 kilo mantar var burada. Bunları katayım mı Ayşe yavaş yavaş?
Evet. Katabilirsin ya. Dur ben tutayım şöyle de uzaktan yap.
Ha, tamam o zaman
Buradan çekebilirsin.
şöyle yavaş yavaş bunları indiriyoruz. Soteleyeceğiz yani. Evet. Yere düşürmeden. Şimdi bu taraf biraz sıkıntılı olacak. Dur hayatım şöyle. Apaz. Apaz diyoruz ya. Apazlama derler ona. Tamamdır. Bu şimdi eridikçe su gibi olacak. Su gibi olacak arkadaşlar. Eriyecek. Birazdan karıştıracağız. Üzerine kapağı kapatalım.
Kapatma.
Kapatmayın mı?
Kapatma. Sulanmasın.
He. Ben de unutmuşum yani. Yapmaya yapmaya. Kahvaltıda da bunu kullanabiliyorsunuz. Yumurtayla. Ya da böyle.
Neden sulanmıyor? Çünkü buharıyla hapsoluyor ya, buhar buharlaşmıyor. Geri içinde kalıyor. O yüzden sulanmaması gerekiyor. Mantarlı gözleme için gerekli malzemeler. Mantarın sotelenmesi. Sonra hamur açılacak. Sonra onlar güzelce içine yedirilip arkadaşlar gözlemelerimizi yapacağız. Hafiften böyle alttan üste doğru hatun çıkartıyor. Altındaki biberler, soğanlar, hafiften sarımsak var. 3-4 diş biliyorsunuz rendelendi. Sadece içerisinde sıvı yağ ve tuz var. Henüz baharat atılmadı. Kırmızı pul biberi. Birazdan onu da atarız zaten. Bu şekilde bir sotelenecek. Bunlar hafiften eriyecekler. Hatta atabilirim ben istiyorsan.
Yok.
Şöyle.
Şimdi.
Açabilirsin. Heh. İçine şöyle bir kaşık kırmızı pul biberimizi de attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Böyle yine hafiften hafiften şöyle alttan üste doğru, alttan üste doğru. Şöyle şöyle. Bu şimdi eriyince hacmi küçülecek yani. Bakın bu wok tavadır. 1 kilo mantar, koca bir baş soğan ve 3-4 adet sivri biberi içine aldı. Bunlar eridikçe bu daha da hacmi ufalacaktır. Kapak kapatmıyoruz sulanmasın diye. İç harcının hazırlanması. Bütün aşamayı çekeceğim. Çünkü mantarlı gözlemenin detaylı olmasını istiyorum. Mantarlı gözleme en güzellerinden biri. Bu çubuk mantarı. Bu çubuk mantarı tabii ki kültür mantarı. Aman çubuktan. Çubukta üretildi. Ankara'nın ilçesi Çubuk. Evet böyle. Birazdan yine karıştıracağım. Şimdilik şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Evet arkadaşlar. Mantarımız çubuk mantarı.
Mantarlı gözleme. Fokus pokus. Evet. Bu hazır gördüğünüz gibi. Şöyle koca bir wok tava dolusu mantarımız hazır. Şunu bir kapatalım. Hatun hamuru da yapmış. Bakın şöyle dinleniyor hamurumuz. Hamurumuz da burada. Bu da ikinci aşamaydı. Üçüncü aşamada artık kızartacağız. Tekrar görüşeceğiz sizinle. Evet. Mantarlı gözlemelerimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabarıyor. Buharı tutuyor. Şunlar da yeni yapılacak. İç harcımız da orada gördüğünüz gibi. Şunu alabilirim esasında. Şöyle koyayım. Olmuş mu? Evet, olacak.
İyi çekeceğiz.
O çok güzel kokuyor ya. Müthiş. Evet değerli arkadaşlar, mantarlı gözlemelerimiz bütün ihtişamıyla oluyorlar gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar güzel oluyorlar. Mantarlı gözleme. Gayet güzel görünüyorlar. Şöyle mantarımızı da göstereyim. Evet, bu da bizim iç harcımız, mantarlarımız. Gördüğünüz gibi çubuk mantarı. Burada da eşim açıyor. İçini döşerken de gösteririm. İç harcı da bu şekilde oluyor. Bakın hamura koyuyor eşim. Böyle ve ondan sonra katlıyor. Evet. İç harcı da bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mantarlı gözlemelerimiz hazır ve de nazır. Sıcak sıcak birazdan bunları yiyeceğiz. Şu da altındaki gayet güzel görünüyorlar. Bugün sizlere Reklam işbirliğimiz yoktur bu arada. Değişik bir ayran buldum dün. Şalgam suyum bitmişti. Un almaya gitmiştim. Evet, bunu inceleyeceğiz. Tam yağlı ayran diyor. Arkadaşlar Balıkesir'de üretiliyormuş. Susurluk'ta. 265 mililitre. Susurluk ayran diye geçiyor zaten. Yörsan'ın şöyle. Gayet güzel küçücük kutularda. Dedim bir alayım, deneyeyim. Arkadaşlarıma şöyle yeni değişik içerikler olsun. Farklı lezzetler olsun. Onun da bir tadımını yapacağız. Bu arada hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Arkadaşlar bahsettiğim gibi gözlemelerimiz önümüzde şöyle iki tane. Bunları yiyeceğiz. Bunlar mantarlı gözleme. Pek bilinmez, bilmezsiniz. Yapılışıyla ilgili videomu da çektim. Onu da böyle önüne koyacağım. İlgilenenler bu tarife göre yaparlarsa en yüksek, en azami faydayı elde edebileceklerdir. Bahsettiğim gibi yeni bir ayran aldım. Şöyle bir ayran. Yörsan'ın Susurluk ayranı diye geçiyor. Böyle. Bunu içeceğiz. Bununla birlikte. Tabii yine söyleyeceğimiz ufak tefek şeyler olacaktır. Onları da söyleyeceğiz. Ama bunlar soğumadan şöyle yemek istiyorum. Alttaki sıcaktı, üstteki biraz daha soğumuş olandı. Her zaman yaptığımız gibi şöyle bir dürüm yapıyoruz. Bu sefer iki tane var. <laughs> Geçen ıspanaklı börek biliyorsunuz yetmemişti. Şöyle bir dürüm yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Mantarlı gözleme. Çok lezzetli. Çok lezzetli gerçekten. Harika bir tat, enfes bir tat. Çok güzel bir geri dönüşü var.
Mantarlı gözlemenin diğer gözleme çeşitlerinde olmayan farklı bir lezzeti, farklı bir tadı, raihası var. Çünkü mantarlar öncesinde kavruluyor. Şunu da açalım. Bir deneyelim bakalım. Alacak olan arkadaşlar <coughs> ufak tefek tavsiyemiz olabilir. Yörsan'ın Susurluk ayran 265 mililitre arkadaşlar. Evet. Durum bu. Gözlüğüm içeride. Şurada ne yazıyor? Süt yağı %2.3, protein %2 demiş. Susurlukta üretiliyor. Çok güzel yağlı, güzel bir kokusu var. Güzel. Gerçekten çok güzel. <clears throat> Tadı, lezzeti, kıvamı. Öneririm. Alın. Doya doya için. Çok lezzetli. Yani şu mantarlı gözlemeye gerçekten bayılırım. Denemeyenler varsa muhakkak denesinler. Çubuk mantarından yaptık biz bunu. İç harcı şu şekilde, bakın şöyle görünüyor. 1 kilo mantardan 8 tane böyle gözleme çıkıyor. Demin gösterdiğim boyda. 8 tane. 4 kişi için gayet doyurucu ve yeterli.
Şöyle boyu gözlemelerin şu şekilde. Bu da soğumak üzere. Sıcak sıcak yiyelim. Çok güzel. Yapanlar daha önce var mı? Aldıkları hissiyat ya da bizim yaptığımız gibi mi yapıyorsunuz? Farklı baharatlar mı kullanıyorsunuz? Farklı bir pişirme tekniğiniz mi var? Yazarsanız sevinirim. Bu şekilde yaparız biz hep. Yıllardan beri.
Evet. Yedik, içtik. Şükürler olsun. <clears throat> Arkadaşlar, bu videomuzda da bahsettiğimiz bütün olayları tek tek yansıttım. Yapılışı, hazırlanışı, pişirilişi. Bu şekilde de tükettim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlığınıza dikkat edin. Gerçekten havalar bir açıyor, bir kapanıyor. Geceleri oldukça soğuyor. Sağlık çok önemli. Onun dışında videolarımızın devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şunu da içeyim, kalmasın. Bu ayranı denememiş olanlar varsa ben beğendim. Fiyat olarak da 16 lira mıydı, 17 lira mıydı tam hatırlamıyorum. 3 tane aldım. Şalgam suyum bitmişti. Şalgam suyumu da aldım. Un almaya gitmiştim arkadaşlar. Bu gözlemelerin yapımı için. Onunla birlikte bunları da aldım. Dün yediğimiz 2 pakette makarnayı almıştım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.